Aradım seni.
Estağfurullah.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Gençlerin en güzeli.
Sen nasıl? Artık yaşlandık ya. Genç gençliğimiz kalmadı.
Yok yok, sen hala hala e, inanılmaz başarılı Türk gençliğinin e, gurur duyduğu, benim en azından e, gençlerimizden birisisin başarı anlamında da.
Estağfurullah. Çok sağ ol.
Senden gelen muhteşem takipçilerine de hemen aşağıdaki linki hatırlatıyoruz. iki yüz, evet.
Arkadaşlar Mehtap bugün beni aradı. Ee, ben dedim ne var dedim.
<laughs>
Yardım yapacağım dedi. Okey dedim. Hiç ne olduğunu ben de burada sizle birlikte öğrendim.
Evet.
Aşağıda bir link var arkadaşlar. Mehtap, Mehtap açıklasın isterse.
Hemen açıklıyorum arkadaşlar. E, Berkcan'ın evet haberi yok. Gençlere, iki yüz tane gençe, gencin hayaline, sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirme hayaline destek oluyoruz. Şu anda da kaç gencimize ulaştık Fatma? Fatmacığım. Fatma'ya bağlanıyorum. Benim? Evet. <laughs> Hiçbir şey duymadım ama.
Bana ses gelmiyor.
Sen de, bana da gelmiyor. İyi, güzel bir kitleye ulaştık Berkcan'cığım. Ee, sen de muhteşem bir genç olduğu için bugünün anlam ve önemine e, bir şeyler söylemek isteyeceğini düşünüyorum. Genç arkadaşlarımıza bir mesaj vermek isteyeceğini düşünüyorum.
Arkadaşlar e, baskılara rağmen sesimiz her zaman yüksek çıksın. E, benim tek diyeceğim şey bu. Burada Mehtap güzel bir iş yapmaya çalışıyor. Biz de onun yanında her zaman onu destekliyoruz. Böyle işlere de siz de desteklerinizi elinizden geldiğince vermeniz en doğrusu.
Canım benim.
Bugün de bayram. Atamızın izindeyiz.
Adamsın adam. Seni seviyoruz. Ee, hemen oyunumuzla uğurluyoruz. Bizi kırmayıp geldiğin için de çok teşekkür ediyorum.
Ne demek canım benim?
Sana soru soruyorum. beş saniyede üç cevap alıp gönderiyorum.
Sor.
Berkcan'a ne yazmıştık ya?
Bana ne sor?
Berkcan.
<laughs>
Tamam. Uyumadan önce yaptığın üç şey.
Ya yeter ya.
Ee, söyle. Doğru söyle ama. Ne diyor? Gitti sesi. Yalan söylediği için dişimi fırçalıyorum falan filan diyor diye gitti sesi.
Çok çalışmadığım yerden geldi Mehtap. Çalışmadığım yerden geldi soru.
Evet. Uyumadan önce yaptığın üç şey.
Ya ben çoğu zaman uyuyakalıyorum. O yüzden hani bir şey yapamadan <laughs> uyumuş oluyorum ama onun dışında ya bir, bir, bir Bitcoin'e bir, bir, bir Bitcoin'e bakıyorum.
Hiçbir şey. Dürüstlüğün için. Dürüstlüğün için on puan.
Bitcoin'e bakıyorum ne olmuş piyasa <laughs> diye öyle yatıyorum.
Aynen. Evet.
Onun dışında dişlerimi fırçalarım.
Süper, yeterli.
Beyza'ya da mesaj atarım. Bu, bu, bu üç şey.
Harikasın. <laughs> İşte bu.
<laughs> Ben de sizi seviyorum.
Seni çok seviyoruz. Canımsın. Çok çok öpüyorum.
Umarım arkadaşlar aşağıdaki linkten bağışlarınızı bir lira, beş lira, on lira istediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere hayatım.
Ne demek, öpüyorum canım.
Teşekkür ederiz.